Herkese merhabalar. Çok güzel, sade bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şöyle: bir tane çember verilmiş. Çemberin içerisinde bir tane kiriş var. P noktası kiriş üzerinde bir nokta. A P uzunluğu dört, P B uzunluğu on altı. P noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu kaç birimdir? E ne yapacağız? Ne yapabiliriz? P noktasından geçen en kısa kiriş. Acaba ne yapabiliriz? Bilgiyi size sunayım, sonrası çocuk oyuncağı. Bakınız bir çemberde, bir çemberde biraz biraz karpuza benzedi ama idare edelim. Çemberin içerisinde rastgele bir P noktasını aldım. Şu P noktasından geçen kaç tane kiriş çizebilirim? P noktasından geçen sonsuz tane kiriş çizebilirim. Bakın bu bir. İşte şunu çizdim iki. Şuradan bir tane çizdim üç. Şuradan bir tane çizdim dört. Şuradan bir tane çizdim arkadaşlar beş. Sonsuz tane kiriş çizebilirim. Peki bu çizdiğimiz kirişler arasında en kısa olan hangisidir? En kısa olan P noktasında iki eş parçaya ayrılan kiriş en kısa kiriştir. Bir daha söyleyelim. P noktasında iki eş parçaya ayrılan kiriş en kısa kiriştir. Yani şöyle bir kiriş çizdiğimiz zaman şu an K L kirişi olsun. Eğer şu P noktasından iki eş parçaya ayrılıyorsa, yani K P ile şu K P ile P L uzunluğu birbirine eşit oluyorsa, P noktasından P noktasından çizilen en kısa kiriş K L kirişidir. Sanırım anlaşıldı. P noktasından çizilen en kısa kiriş P noktasından iki eş parçaya, bakın şöyle iki eş parçaya ayrılıyor. O yüzden en, en kısa kirişimiz K L kirişidir. Şimdi soruya bir dönelim. P noktasından geçen, P noktasından geçen en kısa kiriş nasıl bir kiriş olur? P noktasından geçtikten sonra P noktasından geçtikten sonra iki eş parça ayrılıyorsa, yani şuradaki parçanın uzunluğuyla K P ile P L'nin uzunluğu eşitse K L kirişi en kısa kiriş olur. Şuradaki K P uzunluğu ne olsun? X olsun. O zaman burası ne olmak zorunda? X olmak zorunda.
Çemberde iç kuvvet diye bir özellik vardı. İç kuvvet özelliğine göre şuradaki x sayısının şuradaki x sayısıyla çarpımı x çarpı x eşit oluyor dört ile on altının çarpımına. dört ile on altının çarpımına. X kare eşittir dört çarpı on altı altmış dört. X kare altmış dört ise x kaç çıkar? X sekiz çıkar. Demek ki x sekizdir. Bize ne istemiş? En kısa kirişin uzunluğu. Sakın ha sekizi işaretlemeyin. Kirişin tamamını istemiş. Kiriş dediğimiz şey ne kadar? Kiriş dediğimiz uzunluk, K L uzunluğu iki x'tir. O yüzden cevabımız iki çarpı sekiz olur. Yani sekiz burada, sekiz de burada. O yüzden bu sorunun cevabı kaç çıkar? on altı çıkar. Var mı şıklarda? Cevabımız Diyarbakır on altı. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.